Samuel, yanlış taleplere de kulak veren bir lider. Merhaba. Samuel hayatı boyunca Tanrı ile birlikte yürüyerek halkı iyi bir şekilde yönlendirdi. Ancak artık yaşlanmıştı. Şimdi 1. Samuel 8. bölüme bakalım. 1. Samuel 8. bölüm 1. ayetten 5. ayete kadar okuyalım. Samuel yaşlanınca oğullarını İsrail'e önder atadı. Beerşeva'da görev yapan ilk oğlunun adı Yoel, ikinci oğlunun adıysa Aviya'ydı. Ama oğulları onun yolunda yürümediler. Tersine haksız kazanca yönelip rüşvet alır, yargıda yan tutarlardı. Bu yüzden İsrail'in bütün ileri gelenleri toplanıp Rama'ya, Samuel'in yanına vardılar. Ona, bak sen yaşlandın dediler. Oğulların da senin yolunda yürümüyor. Şimdi öteki uluslarda olduğu gibi bizi yönetecek bir kral ata. Samuel halkın kral istemesinden dolayı memnun olmadı. Oğulları halkı iyi yönetemedikleri ve paraya düşkünlük gibi hatalar yaptıkları halde Samuel'in en büyük üzüntüsü halkın Tanrı'yı kral olarak reddetmesiydi. İsrail, Tanrı'nın doğrudan yönettiği bir dine dayalı bir yönetim biçimi olan teokrasi idi. Ancak halk diğer uluslar gibi bir kral istiyordu. Samuel bunun sadece siyasi bir talep olmadığını, Tanrı'ya karşı bir imansızlık ifadesi olduğunu düşündü ve bu yüzden üzülerek Tanrı'ya dua etti. 1. Samuel 6. 7. ve 8. ayetlere bakalım. Ne var ki bizi yönetecek bir kral ata demeleri Samuel'in hoşuna gitmedi. Samuel Rab'be yakardı. Rab Samuel'e şu karşılığı verdi. Halkın sana bütün söylediklerini dinle. Çünkü reddettikleri sen değilsin. Kralları olarak beni reddettiler. Onları Mısır'dan çıkardığım günden bu yana bütün yaptıklarının aynısını sana da yapıyorlar. Beni bırakıp başka ilahlara kulluk ettiler.
Tanrı'nın İsrail'e kral vermesinin nedenlerine bakalım. Tanrı, İsrail halkının kral isteğini kabul etti. Çünkü onların ısrarını duydu ve bu vesileyle bir ders vermek istedi. İsrail halkı diğer uluslar gibi bir krala sahip olmak için güçlü bir şekilde talepte bulundu. Bunu 1. Samuel 8. bölüm 5. ayetten ve 19. 20. ayetlerde görebiliriz. Tanrı onların ısrarcılığını gördü ve taleplerini kabul etti. Tanrı Samuel aracılığıyla bir kralın yönetimi altında halkın karşılaşacağı vergiler, zorunlu askerlik, zorla çalıştırma gibi zorlukları önceden bildirdi. 1. Samuel 8. bölüm 10. ve 18. ayetlerde bunu görüyoruz. Ancak halk yine de kral istemeye devam etti. Sonunda Tanrı onların seçimlerinin sonuçlarını yaşamalarına izin verdi. Tanrı İsrail krallığını kullanarak Davud'un soyunu kurdu ve nihayetinde Mesih İsa'yı dünyaya getirme planını gerçekleştirdi. Bunu 2. Samuel 7. bölüm 12. ve 16. ayetler arasında görüyoruz. Halkın niyeti yanlış olsa da Tanrı bu durumu daha büyük bir kurtuluş planına dönüştürdü. Sonuç olarak Tanrı halkın yanlış talebini kabul etti ama aynı zamanda onlara insan kralına güvenmek yerine Tanrı'ya güvenmeleri gerektiğini öğretti. Şimdi Samuel'in duygularına ve tepkisine bakalım. Samuel halkın kral istemesinden dolayı büyük bir hayal kırıklığına uğradı ve üzüldü. Bunu 1. Samuel 8. bölüm 6. ayette görüyoruz. Uzun yıllar boyunca Tanrı'nın sözüne göre İsrail'i yönetti. Ancak halk Tanrı yerine kral seçmek istedi. Samuel bunu sadece siyasi bir değişiklik olarak değil, Tanrı'yı reddetme eylemi olarak gördü ve yüreği kırıldı. Fakat Tanrı Samuel'i şu sözlerle teselli etti. Seni değil, beni reddettiler. Bunu 1. Samuel 8. bölüm 7. ayette görüyoruz.
Bunun üzerine Samuel duygularını bir kenara bırakıp Tanrı'nın iradesine boyun eğerek halk için dua etmeye ve onlara sadakatle hizmet etmeye devam etti. Bunu da 1. Samuel 12. bölüm 23. ayette görüyoruz. Evet, bu hikayeden çıkardığımız derslere baktığımızda çoğunluğun fikri her zaman doğru değildir. İsrail halkı gibi bazen dünyadaki eğilimleri takip etmek isteyebiliriz. Ancak önemli olan Tanrı'nın iradesini ayırt edebilme bilgeliğidir. Bilgeliktir. Reddedildiğimizde Tanrı'ya güvenmeliyiz. Samuel gibi Tanrı için çalışırken bazen insanlar bizi reddedebilir veya görmezden gelebilir. Ancak eğer yaptığımız şey Tanrı içinse sonucunu da ona bırakmalıyız. Başkaları için dua etmeye devam etmeliyiz. Samuel kendisini reddeden halk için bile dua etmeye devam etti. 1. Samuel 12. bölüm 23. ayette bunu görüyoruz. Biz de hayal kırıklığı yaşadığımız veya zorlandığımız durumlarda bile başkaları için dua ederek sevgimizi göstermeliyiz. Sonuç olarak bizim görevimiz Tanrı'nın iradesine uymak ve duygularımızdan çok onun planına güvenmektir. Birlikte dua edelim. Tanrım, bazen gözlerimizle gördüğümüz durumlar bize yanlış gibi gelebilir. Ama her zaman senin iradene güvenerek doğru seçimler yapmayı öğrenmemize yardım et. Bugün Samuel'den her koşulda sana güvenmemiz ve dua etmemiz gerektiğini öğrendik. Kalbimiz kırıldığında veya hayal kırıklığına uğradığımızda Samuel gibi sonuna kadar sana bağlı kalan ve dua eden insanlar olmamızı sağla. İsa'nın adıyla dua ediyoruz. Amin.